Babacım dakika olmuş 80'ı bir tane oyuncu. Adam Okan'a bak Okan'a. Okan 4 tane oyuncu birden.
Okan!
Ben bir Başakşehir'de oturan bir insan olarak söylüyorum. Fenerbahçeliyim. Galatasaray'ın bugün puan kaybetmesini beklediğim için geldim. Güzel bir top oynadı. Güzel bir maç sergiledi. Taraftarını da kutluyorum. Çok güzel bir duruş sergilediler ve hiç susmadılar. Bir Fenerbahçeli olarak Galatasaray taraftarını ve Galatasaray Kulübü'nü kutluyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Yani maç kıyasıya geçti. Gayet iyi bir oyun vardı. İlk yarı Galatasaray'ın baskısı olmasına rağmen ikinci yarı Başakşehir baskıyı kırıp bir gol attı. Offside oldu ama baskıyla devam edip bir gol daha attı. En son golden sonra da Sané'nin golüyle Galatasaray o baskıyı kırıp öne geçti ve iyi bir oyun sergiledi diyebilirim.
Maç sonu düşüncelerinizi alıyoruz. Taraftar olarak maçı izlediniz. Ne düşünüyorsunuz?
Güzel bir maç geçti, keyifli bir maç geçti. Zaten maçın güzel geçmesi sebebi hem taraftarlar olsun hem Galatasaray taraftarı hem Başakşehir taraftarı. Gayet iki taraftar da güzel ve motive edici cümleler kullandı. Herhangi bir çatışma falan kavga olmadı. Güzel taraflarından biri sevgilimle izlemem oldu. <laughs> Onun dışında bu kadar söyleyeceklerim.
Çok teşekkür ederim. Son düşüncelerinizi alıyoruz.
Bu sene de şampiyon olacağımızı düşünüyorum. Futbol çok iyi değildi ama 3 puan bizim oldu. İnşallah şampiyonuz yine bu sene.
Çok teşekkür ederim. Tebrik ederim.
Rica ederim.
Maç sonu düşüncelerinizi alıyoruz.
Çok iyi değildik abi. <laughs> Her zamanki gibi.
Kim olarak iyi değildiniz?
Başakşehir olarak Beşiktaş mı?
Tamam. Evet, tamam. Oldu.
Tamam. Çok iyi değildik. Yani Galatasaray yine iyi bir rakip zaten. Beklenti de çok değildi zaten. Ama yenilgi de şey oldu.
Kaçınılmaz oldu.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Rica
Maç sonu düşüncelerinizi alıyoruz.
Ya akıllar Şampiyonlar Ligi'nde büyük ihtimal. Çarşamba günü maç var. Kadro ona göre çıkmışız zaten. İnşallah Şampiyonlar Ligi'nde daha iyi oynarız. İstediğimiz gibi futbol değildi ama Şampiyonlar Ligi'nde daha iyi oynayabiliriz diye düşünüyorum.
Bugünkü oyun sizi tatmin etmedi mi?
Ya deplasmanlı olması hem de ne bileyim takım biraz durgundu. Barış daha iyi, Icardi daha iyi olabilirdi. Ama dediğim gibi Şampiyonlar Ligi'nde başka bir oyun oynayacağız diye düşünüyorum.
İnşallah. Tebrik ederim.
Çok sağ olun. Teşekkürler.
Maçı izledin.
Hı hı.
Galatasaraylısın.
Fenerbahçeliyim.
Başakşehir'i desteklemeye geldin o zaman.
Başakşehir'i desteklemeye geldim. Evet.
Peki Başakşehir'i nasıl buldun? Maçı nasıl buldun?
Yani maçı beklediğimden çok kötüydü Başakşehir.
Galatasaray'ı nasıl buldun?
Yani oyun zevki olarak ben pek zevk almadım. Galatasaray'ın baskısıyla geçti zaten. Ki Galatasaray da kazandı. Galatasaray geçen senedeki oyununu devam ettiriyor. Büyük ihtimal şampiyon da Galatasaray olacak gibi. Ama ben Başakşehir'e beklediğimin altında gördüm ya. Bu sene de lige iyi başlamadılar. Umarım ilerleyen zamanlarda Başakşehir'imiz,
Sen kimi destekliyorsan gidiyor resmen tek tek.
bilmiyorum artık, Başakşehir'imiz ilerleyen haftalarda daha üst sıralara çıkar inşallah. Temennim bu yönde.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Rica ederim.
Tebrik. Abi geçmiş olsun.
Sağ olun.
Maç sonu taraftar röportajı yapıyoruz. Neler söylemek istersin?
Valla benim söyleyeceğim şey çok var. İlk önce Başakşehir'in hocası buradan gitmesi gerekiyor. Bu bir. İkincisi yerine Çağdaş Hoca'nın gelmesi gerekiyor. Bu iki. Üçüncüsü de Takım çok kötü. Takımın bir an önce değişmesi gerekiyor. Yeni hocalar gelmesi, yeni futbolcular gelmesi gerekiyor. Bunu size zahmet Başakşehir'in başkanına yollayın. Mağdur ettiler bütün herkesi. Hiç kimsenin bileti olmadı, hiç kimse almadı içeri. Biz dışarıda maçı izledik. Bunu da bir zahmet hoca başkana yollayın. Benim diyeceğim bu kadar.
Teşekkür ederim, sağ olun. Başakşehirli olarak bugünkü Galatasaray karşılaşmasını nasıl buldunuz? Ne bekliyordunuz?
Abi valla yani her sene Avrupa'ya giden bir takım. Yani rezil rezalet bir top oynuyor son zamanlarda. O yüzden ya bu futbolu düzeltmemiz lazım. Ya böyle olmaz hocam yani. Nuri hocam yapmayın.
Hocam yani nasıl söyleyeyim? Ben burada savaşan, isteyen bir Galatasaray gördüm. Yani basan bir Galatasaray gördüm. Başakşehir'de abi maç gitsin evimize gidelim. Ha abi Deniz Türüç'ü görüyorum. Şurada kafeye gidiyor abi. Maçsonu kafeye gideyim derdine yani. Böyle top oynarsan böyle olur. 2-1'lik sonuçta ayrılırsın.
Şimdi gidersek bulabilir miyiz orada?
Abi yok, maçtan sonra bir duşunu alır öyle gider abi.
Mağlubiyet olunca gitmiyor galiba.
Yok abi, ona fark etmiyor ya.
Fark etmiyor mu?
Topunu oynuyor gidiyor abi. Çok teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim, sağ olun. Abi maç sonu düşüncelerinizi alıyoruz. Karışık olursa.
Tamam abi. Maç sonu düşüncem Galatasaray üstün oynadı maçı. Galatasaray hak etti. Fakat bence bir sorun var. Galatasaray çok kolay düdük çalıyorlar abi. Biz bunu bence kollanıyor demeyeyim de çok iyi bir lobisi var yani.
Kullanıyor mu?
Bunu iyi beceriyorlar. Öyle olmasa Galatasaray'ın bu seviyelerde futbol oynayacağını düşünmüyorum. Süper Lig için konuşuyorum bunu. Şampiyonlar Ligi için konuşmuyorum. Benim düşüncelerim bu kadar.
Peki bugün Başakşehir'in oynadığı futbol sizi tatmin etti mi?
Başakşehir'in oynadığı futbol büyük takıma karşı oynuyor zaten. Ne kadar açık oynayamaz yani istediği kadar. Yani bunu zaten öngörerek Başakşehir tabii ki de küçük takım değil ama Galatasaray kadar da büyük takım değil yani.
Hocam Başakşehir küçük takım mı?
Ben de Başakşehirliyim.
Evet, fark ettim, o yüzden soruyorum.
Evet yani böyle takımlara karşı açık oynarsan 5 yersin. Bugün oynaması gerektiği gibi oynadı. Bir golü iptal edildi. O gol neden iptal edildi göremedim tribünde. Kesin onda da bir şey vardır ama bir 20 dakika bekledik. Maçın sonunda da bir artı 10 eklenmeliydi bence. İlk yarıya artı 5 ekleyen hakem ikinci yarıya artı 6 eklemesi bence çok
Bir tık fazlasını eklemiş sanki.
adil değil.
Ayıp olmasın diye.
Yani Galatasaray geride olsaydı artı 15 izlerdik abi. Şu an hala maç izliyorduk orada yani.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Ben Fenerbahçeliyim. Galatasaray'ın bu kötü oyuna bence Başakşehir'in alması lazımdı. Ama Nuri Hoca'yı tebrik ediyorum ben yine de.
Teşekkür.
Oyunumuz güzel. Galibiyet aldık ama bu oyun asla Avrupa için, Şampiyonlar Ligi için yeterli değil. Başakşehir'i bu şekilde yeneriz. Ama Avrupa bu oyun yetmez. Daha fazlası lazım.
Çok teşekkür. Hangi takımlısın abim?
Galatasaraylıyım abi.
Abi bugün Galatasaray'ı nasıl buldun?
Kötü.
Avrupa maçı öncesinde bu takımın form grafiği, oyuncuların durumu hani ümit veriyor mu?
Ya şöyle ben söyleyeyim size. Ümit şöyle veriyor. Yani ben şöyle düşünüyorum. Ben diyorum Galatasaray ligi artık bırakmış yani. Artık keyfine göre aynen lige doydu.
Lige doydu.
Keyfine göre ligde oynuyor. Ligde kazanıyor da yani. Zar zor kolay fark etmiyor. Kazanıyor bir şekilde. Ama onların düşüncesi tek bir hedefi var. Şampiyonlar Ligi. Önümüzdeki çarşamba günü Şampiyonlar Ligi maçını kazanmak yani.
İnşallah. Tebrik ederim.
Galatasaray için geldim. Galatasaray maçını izleyebilmek için. Zaten Galatasaraylıyım. İçimde de şöyle Galatasaray forması. <laughs>
Bir daha gösterir misin?
Ben böyle şöyle yapıyorum. En büyük cimbom diyorum abi. <laughs>
Öncelikle Galatasaray'ı tebrik ediyorum. Güzel bir maç kazandılar. Önemli bir maç kazandılar. Fenerbahçe ile arayı açtılar. Başakşehir için üzgünüm. Vallahi diyecek bir şeyim yok.
Sen Galatasaraylı gibisin.
Yok abi, ben Başakşehirliyim.
Allah Allah.
Bugün de beni maça sokmayan abilerime de buradan selam olsun. Olsun, canları sağ olsun. Allah'a emanet olun abi.
Teşekkür ederim.
Ben Galatasaraylıyım. Bugün Leroy Sané'nin performansını çok beğendim. Yani umutluydum gelene kadar. Bugüne kadar çok bir şey gösteremedi. Ama bu maç iki gol atarak kendini belli etti. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
2014'ten beri Başakşehir taraftarıyım. Kurulduğundan beri bu şekilde hakemler pasif oyunu durdururlarsa sürekli bu şekilde Süper Lig bitmez, lig bitmez. Böyle oynayan futbol olmaz yani.
Çok teşekkür.
Başakşehir semtimizin takımı. Buradan çağrım, popüler diye takım tutulmaz. Herkes semtin takımı tutsun hocam.
Barış'ın olduğu bu maçta yendiğimiz için çok mutluyum. Bir dahaki maçta inşallah kız arkadaşlarımızla oynayacağız.
Teşekkür ederim.
Damla, seni çok seviyorum.
Maçta Başakşehir'in vermeyen golü goldü. Biz abi kendimizi şikeler yüzünden yırttık abi. Sesimiz kısılmış bak abi. Ya abi maçta şike vardı net.
Bence abi Türk hakemleri gitmeli.
Abi Uğurcan kendi yere atıyor, sonra geliyor topu tutuyor abi, böyle bir şey var mı? Kendi gidiyor 3-4 dakika yere atıyor, sonra geliyor topu tutuyor.
Oynanan futboldan memnun musun?
Vallahi Başakşehir'de son dakikaları zaten stres yaptı Batır, taraftar baskısı falan. İlk dakikalar Başakşehir güzel oynuyordu. Zaten Osman falan girdikten sonra Galatasaray bastırmaya başladı abi.
12. adam nerede ya?
Yani abi Türk hakemleri istifa etsin abi. Yabancı hakem istiyoruz.
Tamam, teşekkür ederim.
En büyük Allah, sonra da Rafa Silva.
Sané'ye balon diyenlere seslenmek istiyorum. Bence kendini kanıtladı bu maç. Bunu söylemek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Abi bu stat'takiler gelmişler Galatasaraylı seviniyorlar. Ya abi gitsinler o zaman deplasman tribüne, haksız mıyım?
Doğru.
Gelmişler zaten burada sevineni gördüğümde zaten hakkını verdim de. Böyle geliyorlar bizim tribüne, bizim tribünde seviniyorlar, böyle bir şey olur mu? Bu her hafta zaten teknik direktör falan değişiyor.
Ama bu da Başakşehir taraftarının az olmasından kaynaklı değil mi?
Böyle bir şey. Ben abi eski Başak, 2019 Başakşehir'i özlüyorum ya. Böyle oyunu adamlar United'ı yeniyoruz burada. Gelmiş burada iki top oynayamadık ki Galatasaray. Hakem hatalarıyla yendiler bugün. Hadi ben gidelim.
Teşekkür ederim.
Abi Başakşehir gayet güzeldi. Hakem yüzünden yenildik bence. En büyük Başak. Helal be.
Teşekkür ederim.
Semtini
Abi geldiler hepsi Başakşehirliyim diye girdiler stada. Hepsi tekrardan kıyıya köşeye saklandılar. Yani erkekseler karşımıza çıksınlar diyorum. Bu alemde kral sert çocuklar abi.
Eyvallah.
Abi öncelikle ben maçın tabii ki de Galatasaray'ın hakkı ama ben taraftarlarda bir şey demek istiyorum abi. Başakşehir tribünleri full Galatasaraylar var abi. Hep rakip tribün taraftarları var. Evet. Gol attıkları zaman Ultra Aslan'dan çok Galatasaray tribünleri seviniyor. Yani buna bir şey yapılması lazım abi ya.
Çok teşekkür ederim.
Bravo Bravo.
Abi, ben böyle bir şikeli maç görmedim abi. Hayatımda böyle bir şikeli maç görmedim.
Helal olsun lan sana. Helal olsun, helal olsun.
Abi Nuri Babacım değişikliği ne zaman yapacak?
Vallahi abicim Dakika olmuş 89.
eve mi götürecek bu haklarını?
Hepimiz bir mesai harcayıp buraya geliyoruz tribünlere.
O sarışın Atilla var ya.
Nuri Babacım dakika olmuş 89 bir tane oyuncu. Adam Okan'a bak Okan'a. Okan 4 tane oyuncu. Okan! O Okan'a söyleyin. Çekilsin bu ligden başka bir ligde top oynasın. Ya sıkıldım artık onu izlemekten.
İllet abi ya.
Vallahi illet ya.
Sen çok yaşa, canı feda olsun sana. Hiçbir şeye değişmez.
Yeter. Son olarak söyleyeceğim, bir dakika reis eyvallah. Son olarak söyleyeceğim şey abicim, bu Atilla Karaoğlan denen hakem artığını, yani sarı kırmızı formayı giydir, oraya koy, yani bir farkı yok zaten. 12. oyuncu olarak adamlar girdi oraya yani. Yeter, artık sıkıldık. Hakem hataları konuşmayacağımız bir Galatasaray maçı izlemek istiyoruz artık. Yeter. Artık yeter.
Abi.
Kolay gelsin.
Abi. Galatasaray forması giymiş adamı geliyorlar hakem diye koyuyorlar, hakem belgesi veriyorlar, hakem sahaya giriyor. Hakem sahaya giriyor, oynuyor. Hakem sahaya giriyor, hakemlik yapıyor, yenilince de Galatasaray Galatasaray oluyor ya, bıktım ya.
Bravo. Bravo.
Şikeden bıktım ya.
Abi ben bu Okan'ı ne zaman görsem maymun gibi zıplıyor ya. Okan! Ne zaman görsem maymun gibi zıplıyor böyle böyle ya. Az yerinde dur lan. Az yerinde dur.
Icardi 100 kilo olmuş.
Seve seve şampiyon ya da seve seve yani.
Dön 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 dön. Mami gel.
Bu kadar mı? Söylemeyecek misiniz bir şey?
Abi ben
Uğurcan Çakır ayakta duramıyor. Uğurcan Çakır ayakta duramıyor daha.
Mustafa gel. Abi geliyor arkadaş gel.
Abi bir şey söyleyebilir miyim?
Hakemler maçı. Bu takım bu sene ya seve seve şampiyon ya da seve seve. Başka çare yok. Buradan çıkış da yok.
Herkes olmuş abi. Bizimkisi abi. Seviyoruz seni. Kadir abi.
Ben Galatasaray için konuşacağım. Icardi'nin kesinlikle hani bir şekilde artık forma nasıl giriyorsa girmesi lazım. Çünkü ligin kaçıncı haftası oldu bugün? 8-9. O tarz bir şey oldu. Bu adam hala sahada yürüyor. Sana bugün siftahı yaptı. Bu şekilde güzel oldu bizim için ve orta sahaya kesinlikle Ocak'ta Hakan Çalhanoğlu tarzı bir regista lazım. Bu şekilde takım Şampiyonlar Ligi'nde ilerler. Yoksa bu oyunla zor yani.
Çok teşekkür ederim.
Abi ben bugün burada yani futbol izlemedim yani hakem sayesinde 12 kişi oynadılar. Yani bir gol VAR'a bakmak için 6 dakika baktılar abi, yani rezillik diyorum.
Klasik Galatasaray maçı.
Doğradılar karşı takımı. Başakşehir'in golü verilmedi. 6 dakika 5 dakika VAR'a bakıldı ama sonuç yok yani. Her zaman aynı şeyler. Galatasaray karşısındaki takımı doğruyorlar. Anadolu takımı olsun. Zaten Galatasaray ligin üstünde ama hakemlerle çok daha üstünde oluyor. Böyle olmaz. Hakem çok rezaletti abi ya.
Peki bugün Başakşehir'in oynadığı futbol seni tatmin etti mi?
Yani bence idare ederdi ama daha iyi olması lazım.
Ha, idare eder değil canım. Bir galibiyet için net bir futbol oynadı mı?
Yani yok. Galatasaray karşısında oynayamadı.
Abi ben bir şey söylemek istiyorum. Galatasaray gol attığında Başakşehir stadının %90'ı gol diye bağırdı. Böyle bir şey olamaz.
Evet. Başakşehir'in taraftarı az çünkü.
Az olabilir ama abi böyle gelip de
Taraftar olsaydı bilet alsaydı Galatasaraylılar geldi. Taraftar diye bilet aldılar, girdiler içeri.
ya abi işte
Abi
onu sağlamayacaksın abi işte. Yönetimden diyorum.
Taraftar olarak birleşeceğini sağlamayacağım. Komplesini alacağım o zaman biletleri.
İşte abi bu semtini satanlardan dolayı gelsinler abi, Başakşehir'i destekliyorlarsa desteklesinler. Yoksa niye Galatasaray'ı destekliyorsun ki? Tam sus otur yani. Gol olduğunda da seviniyor.
Kaç tane Başakşehir taraftarı var?
Ne bileyim abi onu ben.
İki tane abi. Biri sağımda, biri solumda.
<laughs> Teşekkür ederim.
Yani Başakşehir stadında max 12 tane Başakşehirli vardı. Onda da davul çalan, sağımda solumda başka bir Başakşehirli yoktu. Hepsi Galatasaraylıydı. Ama terbiyeli olarak Galatasaray gol atınca sevinmedi. Aa diye bağırmış olabilirler. Sevinmek olmuyor o. Abartılacak kadar sevinmediler. Ben de sevinmedim Galatasaraylı olarak.
Abi nasıl abartılacak kadar sevinmediler. Bir tane biri vardı. <laughs> Bir anda ayağa kalktı. Aa diye bağırmaya başladı. Bizim bu stada geliyorlar. Başakşehir'i desteklemeye geliyorlar. Bileti ücretsiz alıp biz destekleyeceğiz diye Galatasaray gol atınca ayağa kalkıp seviniyorlar. Bu ayıp.
Ücretsiz bilet mi var?
Var abi, nasıl yok.
Abi taraftar diye taraftarız diye geliyorlar. Burada gelip Galatasaray kazanınca, Galatasaray gol atınca seviniyorlar. Yaptıkları çok ayıp, çok namussuz.
Çok da abi kendisi Galatasaraylı, haberin olsun. <laughs>
Başakşehirli.
Abi
En büyük Başakşehirli.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil mi? Okan Buruk bu futbolla, yani bu kadroyla bu futbol oynatıyorsa sezonun ilk yarısını görmemeli bence. Osimhen sakatlansa kulüp kapanacak neredeyse. Yani Okan Buruk kenarda deliriyor. Bu kadroyla Başakşehir'i zar zor yeniyorsa, Başakşehir biraz oynasa zaten en az bir puan alırdı. Abi ne diyeyim yani, Okan Buruk bu kadroyla bunu oynatıyorsa bu ligde bence teknik.
Sen Galatasaraylısın galiba.
Yok abi, ben tarafsızım. Ben sadece objektif olarak cevap veriyorum.
<laughs> İnşallah.
İyi akşamlar abi.
<laughs> Teşekkürler.
Merhabalar abi. Maç hakkında konuşacak olursak tamam mı?
Evet.
Bu şimdi maç çok iyi gidiyordu. Hakkını da verdiler.
Kimin için?
Başakşehir için, Galatasaray için ikisi de yani denk gidiyorlardı. Ortaya bir kişi girdi.
Bedeller. Ortaya bir kişi girdi. Baktım böyle formasını görmesem Galatasaray zannedeceğim yani. Bir baktım hakem. Ulan dedim ne oluyor? Yani gidip hakem kendisi götürüp kaleye atmadığı kaldı. Her şeyi yaptı.
Sırtında ne yazıyordu?
Sırtında ne yazıyordu? Tam dikkat etmedim ama içinde bir Galatasaraylı var. Ondan sonra ama Başakşehir de biraz geriye oynamaya başladı sonradan. Hızlı kontrak yapabilirdi. Oraları çalışırsa belki bir sonrakini yenebilir.
Nuri Hoca'ya şans vermek gerekiyor mu?
Çok iyi efendim.
Nuri Hoca'ya şans vermek gerekiyor mu?
Gerekiyor. Bence gerekiyor. İyi oynattı.
Memnun musun yani?
Evet, iyi oynattı. Daha bakıyorum tam ya oturmuş ama biraz taktikleri geliştirdiği takdirde bence bayağı bir ileri gider diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ben sana hakkında konuşmak istiyorum.
Sen az önce konuşmadın mı?
Az önceydi o. Sana hakkında konuşmak istiyorum. Dedim adamlar atacak, goller atacak. Bugün gol atmış olabilir ama yarın Bayern Münih'e karşı özellikle gol atmasını bekliyorum. Önümüzdeki Şampiyonlar Ligi maçlarında Sané'yi görmek istiyorum.
Teşekkür.
Galatasaray'ın ikinci golünden önce bizim yarı sahamızda faul verildi. Torreira hemen başlattı, gol oldu. Faul de el nedeniyle verildi. El mel yoktu orada abi. Adam hemen kullanıyor, gol atıyor. El yok. Sen şimdi VAR'dan dönmesi lazım pozisyonun. Bizim ilk golümüzde, Shomurodov'un attığı ilk golde offside çizgisi. Ben Twitter'dan gördüm. Maçta göremiyorsun bunu. Abi yamuk çizmişler çizgiyi. 10 dakika zaten VAR incelemesi oldu abi. Çıksınlar bunu açıklasın TFF yani abi. Böyle maç mı oynanır ya?
Abi ilk önce Galatasaray yine yendi yine gördüğünüz gibi abi. Zaten abi maçı önceden yani herkes hayal etmiştir Galatasaray'ın yeneceğini abi. Başakşehir de çok oynadı. Nuri Şahin çok iyi taktiklerle kurdu ama 6 ve 8 numara öyle Başakşehir lazım ki. Mesela bu sene ya sağdan böyle otoban gibi koşuyordu adam yani. O kadar gözümü çok çekti ki. Ama yine gördüğüm gibi Galatasaray yine kazandı abi.
Senin gözü çok çekmiş belli.
Evet abi.
Abi dakika 90 olmuş. Ha, Başakşehir atak yapması gerekirken hala geride pas çeviriyor. Böyle olmaz. Ha, Başakşehir'in felsefesi çok kötü. Ha, bunu çok düzeltmesi lazım.
Sağ sol geri.
Ha, Nuri Şahin bir şeyler yapması lazım. Çağdaş'ı gönderdik. Yerine Nuri Şahin'e getirdik. Ya Nuri Şahin de bunu yapacaksa artık ya ne yapalım?
Oyuncular maç bitsin de gidelim derdinde sanki.
Zaten Opoku zaten 90 artı 2'de ellerine en son futbolu bırakmıştı. Abi dakika 90'larda Başakşehir top çeviremez. Abi zaten bir tane kule gibi stoperim var. Zaten 1.98 boyunda. Ya ileri at da bir uzun top atın. Ondan faydalanın bari. Gol yiyecekti son dakikalarda ya. Atak yapması da gerekirken savunmada pas yapıyor. Böyle olmaz.
Beşiktaş ve Fenerbahçe taraftarlarına sabır diliyorum gerçekten.
Neden?
Galatasaray, çünkü Galatasaray kötü oynasa da kazanmasını bir şekilde biliyor.
Beşiktaş bir kere oynadı da deplasmanda 1-1 berabere kaldı.
Yok, 2-1 yenildi.
Deplasmanda 1-1 berabere kaldı.
Deplasmanda bir berabere kaldı.
Galatasaray'la.
Kaldı ama Galatasaray bir şekilde kaybetmiyor abi. Yani bu ligde rakibinin olmadığını düşünüyorum. Leroy Sané bu lige göre değil, bu ligin üstünde bir takım.
Ha, bu lige göre değil zaten Galatasaray. Evet.
Leroy Sané için de çok mutluyuz abi.
Tamam.
Aynı performansını Şampiyonlar Ligi'nde de sürdürmesini istiyoruz. Uğurcan Çakır'a da çok tepki oluyor. Ben statta maçı izledim. İşte birkaç kere ayağa kaydı. Ama o da Muslera'nın yerini almak kolay değil. O özgüveni taşımak kolay değil.
Tabii. 36 milyon eurodan sonra.
36 milyon euro. Biraz Galatasaray taraftarlarının sabırlı olmasını istiyoruz abi. Onun dışında da Leroy Sané için de abi mutluyuz. Aynı performansı Şampiyonlar Ligi'nde de istiyoruz. Çünkü yıllık bir 10 milyon euro maaşı var. O yüzden abi güzel oyun, güzel galibiyet abi.
Bugünkü oyun seni tatmin etti mi?
Bugünkü oyun beni biraz tatmin etmedi abi tabii ki de.
Avrupa maçı öncesinde Galatasaray'ın bu oyununu görünce ya biz Avrupa'da başarılı oluruz diyor musun? O maçı alırız diyebiliyor musun?
Abi bu maçı bu kadroyla çıkacaklarını düşünmüyorum abi.
Neden? Liverpool maçına çıktığı kadroyla Beşiktaş maçına çıktı.
Çıktı ama şu an Başakşehir'de rotasyona gitti Okan Buruk. Şampiyonlar Ligi'nde Yunus'la Osimhen'le başlayacağını düşünüyorum. Çünkü Icardi'nin hala kiloları, ağrıları da var.
Hala ağrıları da var.
Kiloları daha bitmedi abi. Biraz daha vermesi lazım Icardi'yi. Her
Sezon sonunda inşallah.
ne kadar en çok onu sevsek de Icardi'yi biraz kilolarını vermesi lazım. O yüzden abi şampiyon belli ya, Galatasaray olacak abi.